Diyorum ki bir pizza için acaba değer mi bu 300-320 kilometreye?
Bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz. Simsiyahız. <laughs>
Bak, spa.
Aa, çok güzel. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mehmet tekerleklere bir hava su basarken, su değil, hava basarken ben de bir açılış yapayım dedim. Evet, hazırlandık ve nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Mardin'e gidiyoruz. Peki Mardin'e neden gidiyoruz? Amacımız, Mardin'e gitme amacımız pizza. Evet, gerçekten yanlış duymadınız. Sırf pizza için Mardin'e gidiyoruz. Yaklaşık bulunduğumuz yerle o pizzacının arası kaç kilometreydi ya? Yani 150-160 kilometre arası. Peki değer mi bu 150-160 kilometreye? Hatta git gel 320 kilometre oluyor. Yani bilmiyorum, çok yol videolarını izledim. Çok böyle yorumlarını okudum. Bu pizzacı İtalyan pizzacısı. Bir tane adam yıllar önce gidiyor İtalya'ya ve orada İtalya pizzasını, işte İtalyan pizzasını falan öğreniyor. Yani tam bilmiyorum aslında, detaylı bir şekilde öğrenip bir şey yaparım. Aslında biliyordum ama şu anda bir karıştırdım yani. Bu İtalyan mıydı buranın sahibi, yoksa İtalya'ya mı gidiyordu, İtalya'da mı öğreniyordu, onu tam hatırlayamadım. Oh, yıka da biraz serinleyelim usta. <laughs> Ve bizim de Cuma günü, yani 14 Temmuz'da evlilik yıl dönümümüz olduğu için, ama o gün de Mehmetciğim nöbetçi olduğu için dedik ki bugünden kutlayalım. Yani 4 gün önceden kutlamış oluyoruz. O amaçla da gidiyoruz yani. Merhaba canım bu arada.
Merhaba canım.
Arkadaşlar bir de hani Mardin'e gidiyoruz. Mardin bizim bulunduğumuz yerden daha sıcak ve siyahları giymişiz. Bunu asansöre bindiğimizde fark ettim. Dedim yani biz niye böyle simsiyah giyindik? Artık yapacak tabii ki bir şeyimiz yok ama olabildiğince gölgede durmaya çalışacağız. Diyorum ki bir pizza için acaba değer mi bu 300-320 kilometreye?
Bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz. <laughs> Yorumlara göre değer diyorlar ama.
Senin pizza mı? Şeylerin, Süryanilerin pizzası mı bakacağız.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yol üstünde biz buradan bir kere daha geçmiştik. Şırnağa Melih'i bırakırken şu köyü görmüştük. Bakın o kadar az bir köy ki sanırım kendilerine ait bir köy yani.
Ve evleri falan çok güzel. Küçücük ve kendilerine cami falan da yapmışlar. Çok hoşumuza gitmişti bizim. Kaç tane evden oluşuyor? Çok az yani.
6-7 tane kendi demek.
Evet, 6-7 tane evden oluşuyor ama köy yani.
Aşiret demek ki.
Evet, aşiret muhtemelen. Ama şey oluyor o zaman, küçük bir aşiret oluyor değil mi?
Evler büyük, içinde belki her odada 10 kişi çıkabilir yani.
<laughs> Olabilir. Burada mesela biz geziyoruz falan ya, muhtarlara gidiyoruz arkadaşlar. Şey diyorlar. Önce şuraya bir bakın da. Vallahi gerçekten güzelliklerle Hasankeyf'in suları buraya kadar geliyor.
Hasankeyf'e gel.
Neyden bahsediyorum? Ha, buradaki muhtarlara gidiyoruz mesela kaldığımız yerde. 8-9 kardeş aynı evde yaşıyorlar. Abartmıyorum. Ve kardeşi geç, hani onlar evlenmişler. Eşleri de onlarla aynı evde yaşıyor. <laughs> Yani işin açıkçası 8-9 elti bir arada yaşıyor. Ya.
Eltilerin savaşı.
Evet. <laughs> Neyse çok iyi anlaşıyorlar yani, öyle söylüyorlar. Bilmiyorum, burada hiç ayrılma diye bir şey yok. Evlendiğinde falan genel olarak hep bir arada yaşıyorlar.
Yemeğe başlıyorlar, 10 dakikada yemek bitiyor. 10 dakikada bulaşık bitiyor. Temizliğe başlıyorlar, 10 dakikada temizlik bitiyor. Her ikişer ikişer odalara dağılıyorlar. Çok iyi aslında ya.
Hayır, bak sen yanlış düşünüyorsun. Öyle şey olur mu? O kadar insanın yemeği ne kadar kalabalık olursan o düşünsene, bizim düğün yemeğine yakın bir yemek yani. Çünkü çocukları da çok.
Doğru. Ama olsun.
Mümkün değil 10 dakika. Tabii Mehmet hani erkek kafasında olduğu için. <laughs> Zor ama ya gerçekten bence zor. Ve şimdi Mardin'e giriş yaptık biz. Ama burası bir köydeymiş. Kafros köyüydü değil mi?
Evet.
Aynen.
Eski adı.
Evet, eski adı Kafros Köyü. Pizzacının adı da KAFRO'S Pizzeria bu arada. Şimdi köye doğru ilerliyoruz. Yaklaşık 22 kilometremiz var. Navigasyon öyle gösteriyor. Yollar çok güzel. Değil mi?
Evet.
Yani asfalt çok temiz bir asfalt. Hani yoldan bir çekingeniz
Dümdüz ya.
ne söyler misin bu kelimeyi?
Az. Çekinmeyin. Çekinceniz olmaz.
Çekinceniz olmasın aynen. Hani dedim ya köy yolu falan diye, köy yoluyla alakası yok yani, bu köy yoluysa eğer. Tabii gereksiz sollama yapmaya çalışanlar var, onlara dikkat etmemiz lazım. <laughs> Öyle bakın. Hep yollar bu şekilde yani, asfalta bakar mısınız?
Yatırım bu taraflara.
Evet, güzel yatırım olmuş. Dediğim gibi başka pizzalar da var bu arada. Hani biz onların adını hiç duymamıştık. Bizim gideceğimiz kişi KAFRO'S Pizzeria. KAFRO'S Pizzeria'dan sonra çıkmıştır belki de. Hatta ben dedim ki muhtemelen KAFRO'S Pizzeria'nın yanında çalışmış kişiler işi öğrenip pizzacı açmıştır diye düşündüm. Genelde öyle olur ya. Evet, köye girmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Köyde bu şekilde evler var. Ve burası nasıl köy? <laughs> Buranın köy olduğuna emin miyiz? Tabelada çıktı KAFRO'S Pizzeria diye ama şu evlere bakar mısınız? Ne kadar nizami yapılmış ya. Çok beğendik gerçekten. Sağlı sollu şu şekilde evler yapılmış arkadaşlar.
Burada başka bir pizzacı.
Aynen, bakın başka bir pizzacı daha. Zaten buraya pizza köyü diyorlar. Demek ki o yüzden bakar mısınız? Aa, evlere bak, evler çok güzelmiş. Geldik arkadaşlar, bakın burası. Şöyle göstereyim.
Ha, şurada bir şey var, yatık mı?
Burasıymış. Arkadaşlar şöyle park ettik ama gerçekten bayağı dolu. Zaten Mehmet kapıyı açar açmaz pizza kokuları gelmeye başladı. Şimdi bir an önce girelim. Arkadaşlar içi bu şekilde, fırın böyle ve oturma yerleri de şu ileride anladığım kadarıyla. Bu şekilde numara numara pizzalar var. Şurada da içecekler var. Fiyatlar da bu şekil. Burada mesela bu 7'den başlıyor. Şöyle. Genelde 3'ü, 4'ü, 2'yi, 5'i, 6'yı bunları falan çok öneriyorlar. Fiyatlar 220 ve 200'e var. Bir tane 190'a var ama onda domates sos, peynir, ıspanak ve çeri domates var işte. Menü bu şekilde. Tekrardan gösterecek olursam da herhalde en ucuzu 150 liralık domates sos ve peynir pizza margarita. Başta şurada siparişi verdik. Sonra ardından bakın fırın bu şekilde. Burada da şefler tarafından pizzalar yapılıyor.
Güzel gözüküyor. Pide iyi bayağı.
<laughs> Mehmet nasıl bakıyor mesela? Evet arkadaşlar, pizza bu şekilde geliyor. 10 dakikada geldi, değil mi?
Hızlı, çok hızlı geldi ya.
Aynen, inceliğe bakar mısınız? Bayağı inceymiş gerçekten. Biz 3 numarayı söyledik. Bir de 16 numarayı söyledik. Bu 3 numara tavuklu. Bu da 16 numara fesleğenli.
Hepsi güzel gözüküyor.
Evet, hepsi çok güzel gözüküyor. Şimdi ben bir tadım yapacağım.
Yap bakalım tadımını.
Ama çok inceymiş. Çok heyecanlıyım şu an.
Çok güzel. <laughs> Bir daha yemek istiyorum.
Daha tadını tam alamadım. Ama ben şu an ağzım... <laughs>
Yani hamuru çok iyi. Öyle söyleyeyim.
Ama fesleğenliğe bak.
Bir de bundan bir tadım yapayım. Sonra Mehmet'e artık söz hakkı vereceğim.
Sen peynirleri seviyorsun zaten.
Bu da çok güzel. Hı hı. Hadi sen şimdi bir. <laughs>
Dediğin gibi ince.
Bayağı ince. Evet. Katlamadan yenilmiyor, düşüyor.
Yani peyniri güzel.
Peyniri güzel, evet. Hamuru çok ince.
Fesleğenli.
Hamur tadını çok az alıyorsunuz.
Aynen. Evet. Domates oluşu da iyi. Hafif ama.
Evet, hafif. Bundan ye bakalım. Tavuk, domates, biber. Nasıl?
Güzel.
Sen değil mi? Arkadaşlar böyle 3 tane de sos geliyor. Sanırım şu zeytinyağı, bilmiyorum, bu da sarımsak gibi. Şu da acı biber büyük ihtimalle. Mehmet açık ayran aldı. Ben kola aldım. Evet, şimdi biz afiyetle pizzamızı yiyeceğiz.
Ayranına bakıyorum. Bu arada bize 3 tane kaşık koymuşlar. Hepsi birbirine karışmasın diye.
Hı hı.
Biz hepsini birbirine karıştırdık.
Arkadaşlar biz yedik, 71 numara verdiler. <laughs> Kırıkkale. Bununla kasaya gidip ödeme yapacağız. Mehmetcan.
Evet, ödeyeceğiz.
<laughs>
Adamın önerdiği de güzelmiş. Bak sucuk, mantar, biber, soğan, sos, zeytin, mor soğan.
Aynen. Biz ilk başta pizza karışık verecektik aslında. Sonra Mehmet pizza izla istemek istedi. <laughs> İstedi yani.
Fesleğeni görünce ya.
Fesleğeni görünce, fesleğeni seviyoruz çünkü ya. Ondan dolayı, ama fesleğeni tüm bir şekilde koymuşlardı gördünüz.
Ama biz
Pizza karışık. Yani gelseniz bence pizza izlayı çok önermiyorum. Neyse, arabada zaten detaylıca konuşacağız.
aynen bunu bütüne doğru.
Şimdi arkadaşlar arabaya bindik. Artık bir değerlendirme yapalım. Şimdi canlarım bakın, açık ve net, böyle açık açık size yorum yapmak istiyorum. Hiçbir şekilde rol yapmadan. Şimdi geldi. Hamuru falan gerçekten çok ince. Ben ince hamuru çok severim zaten. O konuda hiçbir sıkıntısı yok.
Çıtır.
Çıtır. Aynen. Sonra hani tadı güzel.
Ama şöyle de bir şey var ki bilmiyorum ama hani bu kadar kilometre yolu geldiğimize değdi mi derseniz hani çok merak ediyorduk. İki kişiyiz. Müsaitlik de geldik, denedik. O yönde değdi. Ama evde yaptığımız pizza, yani bizim kendimize ait bir tarif var. Ablamın kanalı var, orada var o tarif. Yani kesinlikle bak yüzdelik oranında değerlendirecek olursam bu Kafros'a %25, bize %75 veririm o tarife.
Aynen öyle.
Değil mi?
Kesinlikle.
O tarifte bir de şey İtalyan sosu da var.
Evet.
Gerçekten o tarifte yani bilmiyorum ya cidden.
Ben bir su alıp geleyim hayatım.
Aynen, sen bir su al.
Ya ben de yorumu yapayım mı?
Yap hadi sen diyorum.
Senin pizzan daha güzel hayatım. Senin pizzana %90 veririm. Buradakileri de %30-35. Yani bilmiyorum, evde pizza yapmasını bilmiyorsanız, ne bileyim Domino's'ta bilmem ne de pizza yemediyseniz, buraya gelirseniz ilk pizzanızı tadarsanız wow dersiniz. Ama sonra Domino's'a ya da başka bir marka pizzalara giderseniz aynıymış işte şey yok dersiniz.
Ya bilmiyorum, sıkıntı mı bizde?
Biz açta geldik, hatta açta geldik.
Aynen, biz gerçekten bakın saat kaçta, 10'da falan çok az bir şey yumurta yedik. Dedik ki pizza yiyeceğiz, hani güzelce acıkalım da en azından böyle tadını gerçekten anlayalım, gerçek bir yorum yapalım istedik. Ha, iyi ki de öyle yapmışız. Gerçek yorumlarımızı size iletiyoruz. Hani böyle videoları falan izliyoruz biz de, onlara çok kapıldık. Hani wow böyle pizza yemedim falan diyorlar ama bilmiyorum hani onlar nerede yemedi. Mesela birisi yorum yapmış. Videoda izledim. İtalya'ya gittim. İtalya'da bile böyle pizza yemedim diyor. Bilmiyorum. Gerçekten İtalya'ya gitmeden bu yoruma katılamayacağım yani. Bir gün eğer İtalya'ya gidersem gerçekten bundan bahsedeceğim. Kötü değildi. Bu kadar övülmeye, sonuçta İtalya'ya gidemiyoruz şu an. İtalya'ya gidebilme gibi bir lüksümüz şu an için yok. Olmayanlar için de mesela yakınlık seviyemiz de bizim fena değildi. Hani git gel 300 kilometre. O yüzden gelinebilir. Ama çok uzaktaysanız, mesela bir İstanbul'daysanız Kafros Pizzeria'ya gidelim. Herkes paylaşıyor, kesin çok güzeldir. Hani gerek yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama yani kötü de değildi.
Bakın size tavsiye. Migros'a gidin. <laughs> 69 liralık pizzalar alın. Yok pizza şey Migros'tan, Domino's'tan iyi yani yine de.
Ya yok, onlarla şey yapılmaz. Tabii tabii Domino's, Migros falan hani onlarla kıyaslanamaz şimdi. Ama bilmiyorum. Evde yaptığınız daha güzel arkadaşlar.
Bence sosyal,
Yani bence evet, sos mesela bizim o yaptığımız İtalyan sosu falan gerçekten kat be kat daha güzel ya.
evet onlar falan güzel.
Ama tabii Migros ve Domino's'a da kıyaslanamaz yani.
Bu biraz şeye, bu Kafros köyü yani Süryani köyü biraz da sosyal medyanın şeyine uğramış yani.
Akınına uğradığı için oradan bir şey olmuş.
Akınına uğradığı için aynen. Aynı Şirince gibi, hani Şirince vardı ya.
Ha aynen. Hı hı.
Ondan dolayı herkes oraya akın ediyor, gidiyor oralar.
Aynı ya. Sosyal medyanın gücü.
Yani ben size arkadaşlar açık açık fikirlerimi söylemek istedim. Fikirlerim bu. Hani bazıları gider çok beğenir. Der ki bana kötü yorum yapar, bilmiyorum. Yapın, sıkıntı yok. Bunlar benim fikrim. Kendi damak tadım. Kendi yediğim önceki lezzetlerle kıyaslıyorum. O yüzden. Evet, yorumlarımızı yaptığımıza göre biz artık dönüş yoluna geçiyoruz. Ve sizlere de burada artık veda ediyoruz. Arkadaşlar bize bu yolculukta eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Diyeceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.